Arkadaşlar yepyeni bir haftanın ilk piyasa değerlendirme videosundan herkese merhabalar. Bu videoda sizlere hafta sonu gelen kabinenin Mehmet Şimşek etkisinin detaylarını anlatacağım arkadaşlar. İlk hedefimiz dediğim gibi beş bin dört yüz beş bin altı yüz bandı bu hafta için beklemiştim. Bugün itibariyle arkadaşlar beş bin üç yüz yetmiş dörtten geri döndü. Yarın var, daha önümüzde dört işlem günü var. Bu hedefin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hatta daha yukarı seviyelerde bile bu haftayı kapatabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Onun dışında dolar tarafında bugün itibariyle yirmi bir otuz sekiz seviyesi görüldü. Ben de Haziran'ın yirmi iki buçuk yirmi üç seviyelerine kapanacağını söylemiştim. Dolar tarafında da hedefimiz, e, tıkır tıkır devam ediyor arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce bu videoda borsa tarafını değerlendireceğiz. Ons altın, gram altın, Bitcoin tarafını detaylı değerlendireceğiz. Ve sizlere bu haftadan itibaren neler değişecek, neler olacak bunları anlatacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve beş saniyeliğine on saniyeliğine durdurursanız videoyu, bir like bir de güzel yorum bırakırsanız ben de daha sık bir şekilde sizlere video atmak için motive olurum arkadaşlar. Öncesinde iki bin üç yılında başlattığımız F Ö H harekatını, F Ö H hamlesini anlatmak istiyorum. Finansal özgürlük adına arkadaşlar F X işlemlerine başlamıştık iki bin yirmi üç yılında. Böyle bir tablo var. Her haftada bu tabloyu dolduruyoruz. Geçen hafta sadece bin üç yüz seksen bir dolar kazanç elde edildi arkadaşlar. Bunda zaten dolar kurunu yirmiden yirmi birden alırsanız da haftalık çok güzel bir kazanç yapıyor. F X tarafında, borsa tarafında eşit ilerliyoruz. Dediğim gibi borsa tarafında hisse paylaşımlarımız devam ediyor. F X tarafında da özel işlem grubumuzda işlemlerimiz devam ediyor. F X tarafı yapıp işlem grubunda birebir ilerlemek isteyenler de bana yazabilir arkadaşlar. Şimdi videoya geçmek gerekirse Türkiye'nin C D S'leri bugün itibariyle arkadaşlar beş yüz puanın altına indi. Bu çok çok önemli bir haber. Bildiğiniz gibi seçim dönemi altı yüzün üstüne çıkmıştı. Bir ara altı yüzün altına inmişti. Bu C D S nedir? Önce bir bunu, e, açıklığa kavuşturalım. C D S arkadaşlar dünya çapında ülkelerin risk primidir. Yani bir ülke ne kadar riskliyse, riskli görülüyorsa diğer ülkeler tarafından, ekonomik anlamda tabii ki bu C D S yüksek olur. Ee, bizim beş yüzler bile çok fazlaydı. Bir aralar, e, yüz yüz elli seviyelerindeydi tabii ki. O seviyeler güvenli seviyeler oluyor arkadaşlar. Ee, temennim en hızlı şekilde üç yüze doğru bir şekilde üç yüze geldikçe, e, mantık şudur. C D S düşerse, risk düşerse borsa tarafı artar arkadaşlar. Bugün muazzam bir yüzde beşlik bir artış geldi. Devamı da yarından itibaren de devam edeceğini düşünüyorum ben bu arada arkadaşlar. C D S'in düşmesi çok çok pozitif. Fakat dolar tarafında bir etki yapmaz arkadaşlar. Bunun da altını çiziyorum. E, dolar tarafında düşecek diyen bazı, e, sözde fenomenler oluyor. E, biz bunun açıklamasını yaptık. Dediğim gibi isteyenler Twitter'dan, e, buradan okuyabilir.
Twitter'da devamlı, çünkü Mehmet Şimşek'in etkisini de paylaşmıştık. Fakat şu şekilde düşünmek lazım. Ee, kur korumalı mevduatı iptal edeceğini söyleyen, e, bir bakan varken dolar neden düşsün arkadaşlar? Dolar daha da hızlı çıkacak. Dolar olması gerektiği fiyata geri çıkacak. Yani yirmi altı yirmi sekiz bandına iki bin yirmi üç yılı içinde, e, yüzde doksan beş oranla çıkacak. Dolar serbest bırakılacak. Kur korumalı kapatılacak. Kur korumalı devlete çok büyük bir yük olmakta arkadaşlar. Sırf kuru yavaşlatacağım diye bu yükün altından kalkılacak. Vergiler arttırılacak. Bunun da altını çizmek istiyorum. E, bu borsadaki artışın ben ileride altı bin beş yüz seviyelerine gideceğini düşünüyorum. O da zaten, e, artık yedi bin beş yüz sonraki hedef olacak. iki bin yirmi üç sonu. Fakat daha orta vade, kısa vadede ise bunu altı bin beş yüz arkadaşlar çekeceğiz. Neden derseniz daha önümüzde Merkez Bankası, e, Başkanı'nın açıklanması var. Bu Merkez Bankası Başkanı çok çok önemli olacak dediğim gibi. Bu başkanla geldikten sonra taşlar yerine oturacak ve artık borsa, e, artık üç hafta dört hafta böyle tavana doymayacak. Sonrasında tabii ki de düzeltme hareketleri, satışlar gelebilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Fakat bu rallide benim hedef seviyem altı bin beş yüzdür. Dediğim gibi tüm ibarelerde bunu gösterir. E, buna göre pozisyonunuzu alın. Dediğim gibi borsada bekleyenin kazandığı dönem başladı. Hatta bir önceki videoda burada gösterdiğim gibi yukarıya çıkışın ne kadar hızlanacağını bir önceki videoyu izleyenler biliyor. Burada belirtmiştik arkadaşlar. E, bu yüzden diyorum zaten videoların sonuna kadar izleyin ki sonunda da, e, burada gördüğünüz grafik analizleri üzerinden anlatıyoruz ve çizimleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bunları hiç ellemedim. Bir önceki video çizdik. E, burası kapandığı, e, burayı kapattığını görüyoruz. Şimdi yarından itibaren burayı da kırarsa zaten önünde hiçbir engel olmayacak arkadaşlar. Sadece bir önceki rekor var beş bin yedi yüz. E, bu hafta içinde dediğim gibi beş bin yedi yüze dayanabilir. E, Merkez Bankası Başkanı açıklanırsa. E, ben bu iki hafta içinde artık, e, yeni rekoru kıracağını düşünüyorum kısaca. E, borsa çok çok pozitif, dediğim gibi en ucuz hisselerden alımlar gelecektir. En ucuzları, e, yabancı bile girmeye başladı arkadaşlar piyasaya. En ucuz hisselerden başlayarak alımlar şiddetlenecek. E, bankalar tarafı da, e, pozitif bırakılacak arkadaşlar. Ons altın tarafına da geçecek olursak ons altında çok yeni haberler var. Bunlara bakmamız gerekiyor. Şurada arkadaşlar bin dokuz yüz kırk seviyesi çok çok önemli destek. Bugün itibariyle denendi. Tekrardan denendi. Burada gördüğünüz gibi bir, e, kıvrılma hareketi yapmaya başladı. bin dokuz yüz altmışlara kadar çıktı. Şu an bin dokuz yüz elli sekiz seviyesinde bir dönüş gelebilir arkadaşlar. Şu an ben de işleme F X tarafına girmedim. Burayı izliyorum.
Ee, bir daha denerse ve kırarsa şöyle bir şelale görebiliriz. Fakat e, şu seviyelerde dediğim gibi e, biraz beklemek, izlemek gerekiyor ons altında. E, piyasa kararını verecek, yukarı gidecek, aşağı gidecek ama şu seviyenin kırılıp kırılması, kırılmamasıyla alakalı olacak bu. E, bunu da dedikten sonra bunun bir de gram altın yansımasına bakalım arkadaşlar. Gram altında da e, geçen video çizdiğimiz seviye e, bin üç yüz altmıştı. Onu da şu şekilde şuraya çekelim. bin üç yüz altmışa kadar çıkış bekliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde e, zaten dolar arttıkça bildiğiniz gibi gram altına da yansır bu. E, sırf ons altının artması gerekmiyor. Bu hafta ila diğer hafta iki haftalık vadede bu seviyeye gelmesini bekliyorum. Sonrasında ise bir kar satışı gelebilir. Çünkü artık e, tekniği de çalıştırmış olacak burada. Şu an önü açık bir gram altın var. Tarihi rekor kıran bir gram altın var. Bir e, otuz T L, yirmi beş T L daha çıktıktan sonra bir düzeltme hareketi gelebilir. Bu düzeltme hareketi de bin üç yüz bin iki yüz doksan seviyelerine kadar çekilme olacaktır arkadaşlar. Dikdörtgen karenin üst seviyesini e, bizlere gösterecek. Buradan da yeni alımlarla zaten bin dört yüz ve ardından hızlıca bir bin beş yüz seviyesini bekleyeceğim. Bu bin dört yüz bin beş yüz bandı dediğim seviyede doların yirmi altıya hızlıca çıktığı döneme tekabül ediyor. Oralarda gram altın da çok hızlı şekilde çıkacak. Buna da özellikle dikkat etmek gerekiyor. Tekrar parantez açayım. Doların çıkması gram altının da çıkması oluyor. Çünkü ons altın dediğimiz ürün dolar bazlı arkadaşlar. Ons altına bazlı gram da hem dolar hem ons altına e, endeksli oluyor. Yani ons altın artarsa da gram artar. Dolar artarsa da gram altın artar. Bitcoin tarafında ise en son e, dün haftalık analizlerde vermiştik Bitcoin'i. Arkadaşlar görünüm dediğim gibi şurada e, yirmi altı bin dört yüz elli seviyesi var. Bunu e, büyük ihtimal bugün gece veya yarın itibariyle kıracak. Kırdığında ise ilk satış arkadaşlar hızlı bir şekilde yirmi beşleri göstermeli bize. Unutmayın yirmi beş dokuz yüzlere kadar gelmeli. Haftanın geri kalanında ise bunun devamı hızlı bir satış. Benim beklentim dahilinde olacak. Bitcoin tarafı eşittir altcoin arkadaşlar. Altcoin'lere de çok çok dikkat edin. Bitcoin'de satış gelirken altcoin almayın derim. Ee, onun dışında U S D T kısmı da ne, ne zaman e, satış yese kripto tarafı U S D T'de ufak ufak düşüşler olabilir. sıfır elli, e, yüzde eksi sıfır elli, yüzde bir gibi düşüşler olabilir. U S D T kullanımında azalma olabilir. Bunlara da dikkat edelim. Ee, arkadaşlar bu video bu kadardı dediğim gibi. Beğenmeyen, hala da güzel yorumunu bırakmayan arkadaşlarımız bir güzel yorum, bir de beğeni, bir de abonelik bırakırsa çok çok sevinirim. Bir sonraki video görüşmek üzere.